Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Hayvan Hastanesi deyip geçmemek gerek. Bence tam teşekküllü Sayın Dekanımızla konuyu konuşacağız. Önce kendisini tanıyalım. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Sadık Yayla, Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi dekanıyım. Şu an hayvan hastanemizde bulunmaktayız. Hayvan hastanemiz burada cerrahi, doğum ve jinekoloji ve iç hastalıklar anabilim dalından olmak üzere birçok polikliniğe sahip. Gün içerisinde bazen 40'ın üzerinde hastaya müdahale etmekteyiz ve yıllık 10-15 bin bandına ulaştık. Hasta potansiyelimiz daha çok kedi ve köpek. Özellikle geçtiğimiz pandemi sürecinden sonra evde bakılan kedi sayısında tüm Türkiye'de olduğu gibi Diyarbakır'da da müthiş derecede bir artış oldu. Dolayısıyla kedi başta olmak üzere kedi ve köpek hasta yoğunluğumuz daha fazla ama bununla birlikte bölgede Diyarbakır Türkiye'deki sığır varlığı açısından 5. sırada, manda varlığı açısından 2. sırada ve koyun keçi olarak da 3. sırada yer alıyor. Bu da bizim öğrencilerimizin daha donanımlı, daha iyi bir mesleki bilgi ve beceriye sahip olarak yetişmesi açısından önemli bir coğrafyada olduğumuzu gösteriyor.
Yükünüzü de ağırlaştırıyor.
Tabii ki ve dolayısıyla burada da ona yönelik eğitimler, uygulamalar uygulanmakta.
Yükünüz ağırlaşıyor dedim. Burada yükünüz gerçekten ağır. Fakat duyumlar yeni bir hastane yapımına yönelik. Önce oraya bir geçelim, sonra buradaki bölümleri alabiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Yeni hastanenin durumu, konumu nedir?
Bizim mevcut hastanemiz 350-500 metrekare arasında bir fiziki şartlara sahip ve bize yetmiyor artık. Yıl içerisinde baktığımız hasta sayısı da çok arttığı için ve bizim özellikle akreditasyon açısından önemsediğimiz, olmazsa olmaz dediğimiz hususlardan bir tanesi de hayvan hastanesiydi geçmişten beri. Yeni hayvan hastanemizin projesi geçtiğimiz yıllarda geçti, desteklenmeye başlandı. İnşaat aşamasında şu an ve planlanan ise 2026 yılı Haziran ayında teslimi olacak şekilde inşaatı devam ediyor. 5000 metrekarenin üzerinde bir alana sahip olacak. 7 tane ameliyathanesi olacak içerisinde. At için özel donanımlı alanları, sığır için ayrı alanlar, buzağı için ayrı alanlar, kedi köpek için ayrı alanlar olacak. Steril yeşil alan diye bizim belirlediğimiz ayrı koridorlarına sahip olacak. Bunun dışında MR tomografi gibi ileri görüntüleme dediğimiz hizmet sunacağımız alanlara yönelik de tüm altyapıları titizlikle dikkat edilerek ve uluslararası düzeydeki kriterler sağlanarak projesi çizildi ve inşaatı devam ediyor. İnşallah sağlıksız bir şekilde teslimi sağlanır.
Umarım. Ama bahsettiğiniz o yerdeki her şey şu an burada mevcut muhtemelen, değil mi? Sadece yetmiyor.
Hemen hemen her şey mevcut. Burada çok güzel envanterlerimiz var. Bunları birazdan görebilirsiniz de.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ben
Hangi hayvanlara nasıl müdahalelerde bulunuyorsunuz?
buraya öncelikle hastamız geldiğinde veteriner hekim kadromuz var. Veteriner hekim arkadaşlarımız birebir muayene ederek bakıyorlar. Daha sonra ilgili alana, yani bir doğumla ilgili bir problemi varsa doğum ve jinekolojiye, işte cerrahi bir problemi varsa cerrahi anabilim dalına, bu arada ben cerrahi anabilim dalı öğretim üyesiyim.
Ameliyat yapıyorsunuz hayvanlar.
Evet.
Zor olmuyor bu, araya girmiş olayım yani. Ağzı var, dili yok ve nasıl yapabiliyorsunuz? Çok zor olsa gerek.
Yani ameliyat yapmaktan ziyade teşhis kısmında bu dediğiniz gibi ağzı var dili yok olduğu için elbette zorlanıyoruz ama bizim de mesleğimizin gerektiği bazı kılavuzlara uyarak doğru teşhis, doğru sağaltım yolunda ilerliyoruz. Örnek olmaya da çalışıyoruz.
İşte dahiliye sonra.
Evet, ilgili alanlara, departmanlara sevki sağlanıyor. Daha sonra o anabilim dalının ilgili öğretim üyesi asistanlarıyla birlikte varsa eğitim öğretim devam ediyorsa öğrencilerle birlikte muayene, gerekiyorsa ek işte laboratuvar vesaire ihtiyacı gerekiyorsa onlar ya da görüntüleme ile ilgili bir durum varsa ultrason veya röntgen ihtiyacı varsa bu işlemler gerçekleştiriliyor ve daha sonra teşhis konulduktan sonra da tedavi işlemleri başlatılıyor. Tedavi de dediğim gibi tamamen bu anabilim dalındaki hocalarımız kontrolünde yürüyor. Bizim şu an bu binamızda yatar hastamız yok. Mesela yeni hayvan hastanemizde yatar hastamız da olacak. En büyük eksikliklerimizden bir tanesi de yatar hasta.
Yok mu, yeterli mi değil burada?
Şu an yok. Şu an yatar hasta hizmeti vermekte zorlanıyoruz. Her ne kadar kontrolü götürmeye çalışsak da ya da yoğun bakım kabinlerimizde bunları tutsak da zorlandığımız noktalardan bir tanesi bu. Ama bunu yakın zamanda aşacağız.
Kaç yataklı olacak?
Yani kedi köpek için 40-50'ye yakın olacak, sığır ya da at için de onun üzerinde bir kapasitemiz olacak. 13-15 arası.
Şeye de hitap ediyor mu komşu illere falan burası?
Evet. Özellikle deprem bölgesi, deprem sonrasında, onun sonrasında da yine ara ara bölge şehirlerden de bize zaman zaman hastalar getiriliyor. Bazen yurt dışından geldiği de oldu. Yani özellikle yurt dışından Diyarbakır diye değil ama yurt dışında oturan Diyarbakırlı vatandaşlar geldiğinde bize de buraya da güvenle getirip çok mutlu olduklarında bunu ifade ettiler.
Aynı zamanda öğrenciler burada ders de görüyorlar değil mi? Böyle fiili anlamda.
Evet, burası aslında eğitim, araştırma ve uygulama hastanesi bir bakıma. Dolayısıyla Veteriner Fakültesi'nin eğitiminin bir parçası burası. Bizim için öğrenci eğitimimiz de her şeyden önce geliyor.
Biraz önce içeride başka illerden gelen öğrenciler görmüştüm. Öyle geliş gidişler oluyor mu? Ne için geliyor?
Evet, şu an yaz dönemindeyiz. Bizim eğitim öğretim dönemimiz bitti. Biz diğer veteriner fakültelerinden ne kadar staj başvurusu varsa hepsini kabul ettik. Ankara'dan, İstanbul'dan, Siirt'ten, Bingöl'den, Kars'tan ya da başka şu an ismini söyleyemediğim diğer fakültelerin hangisinden olursa olsun staj yapmaya rahatlıkla gelebilirler. Gelen öğrencilerimiz de oluyor. Bu Ağustos ayında pik yapacak.
Ondan sonra
Eğitim öğretim başlayınca il dışından gelen fakültelerden gelen öğrenciler kendi fakültelerine rutin eğitim öğretimine dönecekler. Evet. Bizim öğrencilerimiz de başka şehirlere gidebiliyorlar bu arada ya da başka kurumlara da veya özel veteriner kliniklerinde de staj yapabiliyorlar.
biz hep böyle kedi köpek beslemesi ve tedavilerine bakıyoruz. İçeride bir de büyük hayvan, büyükbaş hayvan dediğimiz, onların hastalıkları da yoğun oluyor mu dönem dönem yoksa?
Tabii ki bütün canlılarda olduğu gibi büyük hayvan dediğimiz bizim inek, at benzeri hayvanlarda da Fizyoloji dışında veya çeşitli patolojilere sahip olabiliyor ya da hastalanabiliyorlar. Onların da hastalıkları olduğunda bölgede biliyorlar aslında yetiştiriciler bizleri. Bazen numune getirebiliyorlar, kan örnekleri getirebiliyorlar. Kendi veteriner hekimleri veya bakanlığa ait veteriner hekimler bunları yönlendiriyorlar bu anlamda. Numuneleri onlar alıyorlar. Onlar getirip burada kan üzerinden veya numune üzerinden de teşhise gidilebiliyor. Bazen de doğrudan hasta hayvanı getirip ona yönelik ne gerekiyorsa tedavisi sağlanıyor kurumumuzda. Bazen alışık olmadık hayvanlar da geliyor. Mesela deve gibi. Evet.
Diyarbakır'da.
Diyarbakır'da özellikle Siverek tarafında ya da Urfa tarafında deve yetiştiriciliği çok yaygın olmasa da var. Deve gelebiliyor. Deve kuşu gelebiliyor mesela. Deve kuşu çiftlikleri sayısı da her geçen gün artıyor. Hindi mesela az önce söylemeyi unuttuğum alanlardan bir tanesi de hindi de. Kanatlı sektöründe de Diyarbakır hatırı sayılır bir rakama sahip. Bunun içerisinde özellikle hindi yetiştiriciliği yaygın. Modern hindi işletmeler de var. Biz fakülte olarak onlarla da işbirliği, dış paydaş işbirliği protokolleri imzaladık ve zaman zaman öğrencilerimizi oraya götürüyoruz ya da onlar bize gelerek bu işbirliği çerçevesinde birbirimize dayanışma sağlıyoruz.
Tam bu işbirliğini soracaktım. Yani bazen bazı hayvanların hastalıklarıyla alakalı köylere yahut bu hayvancılık yapan işte insanlarla eğitim seminerleri falan düzenliyor musunuz? Sizi bağlıyor mu?
Var, var. Bu tür etkinliklerimiz de var. Bizim gezici mobil kliniğimiz var. Mobil klinikle ilgili düzenli olarak biz her ay en az bir tane işletmeye veya köye sahaya çıkıyoruz. Sahaya çıkarken başhekim ve ilgili hocalardan oluşuyor ekip. Bunun yanı sıra da intern öğrencileri dahil ediyoruz bu uygulamalara. Yerinde bu uygulamaların amacılarından bir tanesi yerinde uygulama şansına sahip oluyor öğrencilerimiz. İkinci amacı da özellikle hasta yakını veya hasta sahipleriyle olan iletişimi geliştirmesine bir fırsat sunmuş oluyoruz. Tabii topluma hizmet anlamında da yöre halkına katkımız oluyor.
Bir uzman olarak Diyarbakır'a has bir hayvan hastalıkları var mıdır? Böyle kategorize edebiliyor musunuz?
Elbette şimdi her yörenin kendi ne has bir takım özellikleri var. Diyarbakır.
Özür diliyorum. Bir tedavi mi var?
Evet, içeriden kedi sesi duyuyoruz. Şu an sanırım bir işlem yapılıyor ona. Ondan kaynaklı geliyor.
Ağlıyor vallahi içerisi.
Ağlıyor olabilir.
Evet, evet. Özür diliyorum soruma.
<laughs> Tedirgin olabilir. Şimdi hasta özellikle kedilerin de bir takım fobileri gelişebiliyor. Bunlardan birisi de klinik fobisi, hastane fobisi ya da veteriner hekim fobisi beyaz önlüğe karşı. Evet. Çünkü gidiyor sağlık merkezine ya da veteriner merkezine ister istemez ya aşı yapılıyor ya bir takım muayene vesaire sırasında bir canı yanıyor.
Canı yanıyor yani.
Bunlar normal diyebiliriz. Arzu ederiz ki hiçbiri olmasın ama Diyarbakır'a özgü birden çok şey var ama özetle şunu söyleyebilirim. Sıcak bir coğrafyadayız. Dolayısıyla çok katlı binalardan yüksekten düşme diye sınıflandırdığımız bir hastalık değil bu ama bazen bazı yazarlar bunun içgüdüsel olduğunu, bazıları da tamamen kazara olduğunu söylüyor. Evet. Dolayısıyla yüksekten düşmeye bağlı olarak gelişen travma hastamız oldukça fazla. Bunlar da bazen ölümcül de olabiliyor. Evet. Bazen kırıkla, çok şanslıysa herhangi bir şey olmadan birkaç gün dinlenmeyle geçebilen derecede de olabiliyor.
Ama spesifik bir hastalık öyle belirleyici bir şey yok yani.
Bir şey demekte zorlanırız, evet. Evet, bir salgın buranın doğasından kaynaklanan herhangi bir şey yok çok şükür.
İçeride bir diş bölümü gördüm. En çok ilgimi çeken orasıydı.
Bunu yerinde görebiliriz arzu ederseniz.
Birazdan geçebiliriz.
Evet. Yeni uygulamalarımız var.
Bildiğimiz
Mesela son bir yıl içerisinde rutinin dışında biz fizik tedavi uygulaması, fizik tedavi ünitesini kurduk. Fizik tedavisindeki amaç özellikle ortopedik ameliyatlar geçirdikten sonra veya uzun süre bandajda kalan, hareketsiz kalan hayvanlarda ilgili ekstremitenin kas atrofileri veya gelişimindeki geriliğe bağlı olarak gelişen durumları çözmek için, kasları güçlendirmek için, kas iskelet sistemine destek olmak adına bir fizik tedavi kurduk ve bu üniteden tedavi ettiğimiz hayvanlardan, hayvan sahiplerinden çok büyük oranda olumlu geri dönüşler alıyoruz. İkinci bir ünitemizde son bir ay içerisinde hayata geçti, diş ünitesi. Burada da her bir hayvanın kendi dişine ait spesifik röntgenini, her bir dişe ait röntgenini çekebiliyoruz. Dolayısıyla bir bütün olarak ağız çene röntgeni değil de her bir dişin yalnız başına röntgeninin çekilmesi daha anlamlı. Doğal olarak da daha etkili bir tedavi, doğru tanı koyma şansı bize yaratıyor. İmplant tedavileri, kanal tedavisi gibi, dolgu tedavisi gibi ya da dişin etrafındaki yumuşak dokuların hastalıklarına doğrudan başarılı bir şekilde tedaviye imkan sunmuş oluyor.
son bir soru ve bir belirleme. Yeni yerinizde, gideceğiniz yeni yerde yeni bir departman kurulacak mı yoksa her şey tamam mıdır?
Ana hatlarıyla her şeyimiz tamam ama elbette ki teknolojinin gerektirdiği yeni şeylere ihtiyaç duyacağızdır. Bunları da tamamlamak için Ar-Ge projelerimiz ya da diğer projelerimiz devam edecektir.
Çok harika. Tespihte şöyle yapmak isterim. Normal tırnak içinde bir insanın gidip tedavi olacağı hastanede ne varsa ama ne varsa burada da var. İsterseniz geçelim bakalım içeride ne var diyeceğim. Bir hasta izninizle sorayım.
Buyurun lütfen.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Hayırdır, kim hasta?
Kedimiz hasta hocam.
Öyle mi?
Evet hocam.
Geçmiş olsun, neyi var?
Teşekkür. Valla bu aralar hocam herhalde idrar sıkıntısı var.
Hı.
Son 15 gündür idrar çıkma sıkıntısı var. Şu an hocalarımız baksana, teşekkür ederiz hocalarımıza.
Evet.
Gerçekten de ilgi ve alakalar için de özellikle Dekan hocamıza teşekkür ederiz. Bu son 15 gündür kedimiz sürekli lavaboya ihtiyacı gidip sık çıkma, o lavabodan çıktıktan sonra sık sık bağırma problemi vardı. Biz de kesinlikle, <laughs> kesinlikle hocam.
İdrar yolları enfeksiyonuydu biliyorum. <laughs> Evet.
Ama biz de tabii o gayreti gösterip hemen hocalarımıza getirip sonuçta dediğim biraz önce zikrettiğimiz gibi dilsiz hayvanlardır.
Evet, ne güzel. Evet, evet.
Dilsiz hayvanlar olduğu için ilgi ve alaka bekliyorlar hocam.
Şifa dilerim.
Çok teşekkür ederim ben. Sağ olun.